Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir seriye başlıyoruz. Serinin adı 30 TL serisi ve ilk serimizin yeri de Gaziantep'te. Gaziantep'ten başlıyoruz. Allah nasip ederse seriyi devam ettirip başka şehirlere de gidip oralarda da çekmeyi planlıyorum. Pek mümkün olmayabilir ama bir başlayayım dedim seriye. Bugün çeşitli yerlere gideceğiz ve 30 günden bir gün geçirmeye çalışacağız 30 TL ile. Umarım geçirebiliriz. TikTok'ta veya YouTube'da hep 0 TL serisi var. Ben de ilk olsun dedim. 30 TL serisi başlatıyorum. Patenti her şeyi tamamen bana ait ve YouTube'da ilk. Daha hiç yok. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ilk durağımız simitçi olacak. En uygun simit yerini buldum. Kozanlı'dayız. Kozanlı mahallesindeyiz. En uygun simitçiyi buldum ve benim zaten daha önceden tanıdığım simitçilerdi. Ve bugün muhtemelen tanıdığım yerlere gideceğim. Çünkü tanımadığım yerleri ben de bilmiyorum. Adı Antepliyim ama Antep'te pek fazla yer bilmiyorum. Onun için tanıdığım yerlere gideceğim ve uygun yerlere gideceğim. Çünkü 30 TL ile bir gün geçirmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Yani 0 TL ile imkansız tamam ama 30 TL ile de hem imkanlı hem imkansız. Bugün göreceğiz. Haydi 30 TL serisi başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda ilk durağımız Kerim Simitçi. Kerim Simitçi zaten tanıyorum ben. Daha önceden gidip alışverişimizi yapıyoruz. Selamünaleyküm.
Selam.
Abi ben bir tane simit alacaktım da.
100 mü?
Evet arkadaşlar, şu anda simitimizi aldık. 3 TL, tanesi 3 TL. Gerçekten dediğim gibi uygun. Şimdi bir tane de su alıyoruz ve gidiyoruz. Yiyeceğiz, içeceğiz. Simitimizden açılışı yapıyoruz. Daha çünkü kahvaltı yapmadım. Saat 10.39. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakkaldan da bir tane su aldım. Bu da 2 lira. Şu an toplamdaki maliyetimiz 5 lira oldu ve şu anda yemeği yemeye geçelim artık. Evet, bir yemeğimizi yiyelim çünkü daha sabahtan beri bir şey yemedim. Ve ben bugün nasıl geçireceğimi inan ki hiç bilmiyorum. Çünkü ben normalde zaten kahvaltımda 2 somun yiyen adamım. Ve 30 TL nasıl geçireceğimi bilmiyorum. Az az yiyerek devam edelim. Suyumuzu da açıyorum. Ben bunu yiyeyim. En son başka yerde görüşelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sponsoru var demiştim size. O sponsor da Yemek Sepeti. Yemek Sepeti'ne girip muazzam derecede güzel yemekleri var. Menüler canlı canlı. Resimler canlı canlı. Girip resimlerden de bakabilirsiniz. Aleykümselam.
Video çektiğim için selam verdiler. Yemek sepetinin canlı canlı videoları var. Resimleri var. Video var dedim. Evet, doğru duydunuz. Videosu var. Yemeklerin videosu var ve gerçekten de sipariş verdiğiniz yemeğin resmine birebir geliyor. Resminden yemek aynı yani. Yemek sepetinin linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz, indirme linkini. Kanalıma da abone olun. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durumumuz var. Benim üst üste yemek yemem lazım. Saatleri geçirip yemek yememem lazım. Üst üste yemem lazım. Çünkü bu videodan sonra başka bir çekime gideceğim. O videoyu çekeceğim. Yetiştirebilmem amacıyla hemen simiti yedikten sonra başka bir yemeğe geçiyoruz. Üst üste yiyip patlamam lazım ki 24 saati bu şekilde doldurabileyim. Başka bir çekime de gideceğim. 24 saati orada da dolduracağım. Bakacağız duruma ya. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yemeğimiz olarak peynir ekmek var. Ben bununla gömeyim. Diğer ürüne de geçeriz.
Belki tavası yapın diyeyim. Genel balık yiyek diye.
Kim?
Çocuklar. Bilmiyorum, canınız balık istemiş evet.
Kilo balık yeter ben
Ne bir kilo yeter mi ya?
O zaman
4 tane, 3 tane, 4, 3 çocuk var. İki bizik, bir de kaynanam 4, 6 kişi.
2 kilo.
2,5 kilo yeter.
2 kilo yeter.
Hadi ben balığı biraz fazla severim. Belki raporlu. Yoksa şeyler, ustadan gelirdik senin yanına. Usta gelmedi, bunlar fırsatı. Gidelim zaten akşam gidelim. Bugün de gelmesen hiç gidecektik. Oo ya.
Evet, su da bitti.
Bir sende kaldı, bir sende kaldı, biri çocuklara her şeyde.
Yemeğimi de yedim. Şimdi bir sonraki menüye geçiyoruz. Orada görüşmek dileğiyle.
Zahmet çocuk.
Evet arkadaşlar, simit, peynir, ekmek ve su. Bunlar harcadık. Şimdi toplamda 16 milyon 750 TL'm var. 16 TL 75 kuruşum var yani. Şimdi de bir yarım kavurma yemeği planlıyorum ve ondan sonra bir de üzerine bunların tatlı yiyip videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kavurmamızı da aldık. Ben yarım demiştim ama dayanamadım, bir tane aldım. Tatlıyı da bilmiyorum, bir şekilde bir ayar vermeye çalışacağım. Tatlıya da son olarak şu anda 1 TL 75 kuruşum kaldı. Bir tane su alabilir miyim ona da bilmiyorum. Su alamazsam da su yiyeceğim. Mecburen, yapacak bir şey yok. Şu anda hadi bunu da yemeye geçelim. Evet arkadaşlar, kavurma yemeye çok şükür bir yere gelebildim. Çünkü sabahtan beri bir yer arıyorum, yiyecek adam gibi bir yer yok. Ben de dedim bari bir parka gideyim. Parka geldim, bu sefer de banklar dolu. Size şu şekilde göstereyim ufaktan bir.
Banklar dolu. Bir tane bank boş aslında. Oraya da gelip oturacağım. Ama video çektiğim için bayanlar oturuyor. Hani bayanları rahatsız eder miyim diye düşündüm. O yüzden oturmadım. Ben de geldim şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde bir yerde oturup yiyeceğim. Bak şimdi şansa bak. Bayanlar da kalkıp gidiyor bak. Şimdi oraya gitsem mi? Şimdi rahat rahat yemek yemek varken ben şimdi niye burada üstüm başımı pisleteyim? Şu kılığıma baksanıza bir. Şu kılığıma bakın. Yani dur şimdi göstereyim. Bu kılığımla ben böyle bir yerdeyim. Açıkçası bu videoyu çekmeye de utanıyorum. Hadi şimdi banka gidelim. Bu videoyu çekmeye de utanıyorum çünkü ilk defa dışarıda video çekiyorum ve üstüm başım bu halde. Bakalım. Açıkçası şimdi telefonla çekim yapıyorum ya. Fazla telefon çıkartmak istemiyorum çünkü şöyle bir durum var. Bu benim bulunduğum semt çok pis bir semt. Şimdi RTÜK ceza yazabilir belki. O yüzden bir şey diyecektim. Demiyorum geri. RTÜK ceza yazmasın diye. Ama şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Banka geldim. Şu anda banka oturuyorum. Evet oturdum. <laughs> Yemeğimi bıraktım. Şimdi RTÜK ceza yazabilir ama ben de buraya şimdi sansür koyamam. Koyarım aslında da sansür çok uzun bir iş oluyor. Zahmetli iş oluyor. Yanlış anlamayın şimdi. Ben de telefonumu pek fazla çıkartmak istemediğim için burada çekim az yapacağım. O kaptırırız, ederiz falan. Tabi alabilecek varsa alabilsin de. Biliyorsunuz yakın koruma eğitimi aldık bu kadar. Bakalım ya. Gene de ben çıkartmayayım. Tedbiri elden, gerisi Allah'tan. Yemeğimi yiyeyim, görüşelim. Şimdi arkadaşlar ben de yemeğimi yedim. Çöpe atıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Hani ben su alamayacaktım ya. Bulunduğum konuma cami çok yakın. O yüzden camiye gidip su içeceğim ve ellerimi yıkamam lazım. Ellerimi yıkayacağım. Şimdi size elimi göstereyim. Bakın full baharat elim. O yüzden elimi yıkayacağım. Ve o sırada da Allah'ın çok şanslı kuluyum ki bulunduğum konuma cami o kadar yakın ki. Aşırı derecede yakın değil. 15-20 adım değil tabii ki de abarttım. Bir nereden baksanız bir çeyrek kilometre yer var. Çeyrek kilometre yer var. İlk defa benden duydunuz bunu da kesin. Çeyrek kilometre yer. Aşırı yakın.
Neden aşırı yakın? Çünkü ben 30 kilometre yol yürümüş adamım. O bana koymadıysa yarım çeyrek, çeyrek kilometre yolu bana hiç koymaz. Şimdi ellerimi güzelce yıkayacağım. Ve oradan da bir suyumu içeceğim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Sonlandırmadan bir tatlı da yiyebilirim. Belki yemeyebilirim. %90 yerim çünkü bulunduğum bölgede de tatlıcı da var. Tatlıcıya da gideceğim. En uygun tatlısı hangisi onu yiyeceğim. Şimdi camiye geldik. Elimizi yıkayalım. Kamerayı donduruyorum ki sağdan soldan geçiyorum ya. Şimdi size bakmamak ayıp olur. Arabalar geçiyor. Onlara bakmak için sizi boş geçiyorum bu sefer de. Olmuyor. Ya ben keşke gelip de yemeği burada yeseymişim ya. Çünkü bakın size şöyle göstereyim. Bir sürü bank var. Bir sürü bank var camide. Şu anki bulunduğum caminin ismini de görüyorsunuz. Şimdi bir elimi yıkayayım. Siz de şu şekilde beni görün. Elimi yıkayacağım. Bir elimi yıkayayım, görüşelim. Burayı da görmeyin. Şimdi evet, elimi yıkadım. Bakın tertemiz. Az önceki gibi değil. Bir de su içeyim. Suyu görebilirsiniz. Elimi yıkamayı görmediniz ama suyu görün. Sudan bir şey olmaz. Bu şekilde. Çok iyi. Bunu da beleşe getirmiş olduk ama çok iyi. 30 günlük serisinin anlamı bu değildi. Ama olsun. Şimdi bir tatlı yemeğe gidelim. Arkadaşlar. Bir tatlı yiyelim. Kamerayı donduruyorum. Şimdi tatlımızı almaya doğru gidiyoruz. En uygun tatlısı hangisiyse tabii ki de onu yiyeceğiz. Çünkü paramız çok az derecede, çok az. Evet, geldik zaten. Hangisi en ucuzsa onu yiyeceğiz. Selamünaleyküm. Abi tatlı ne kadar?
Hangisi şey mi, halka mı?
Evet halka.
4 lira paşa.
Bir tane alayım abi.
Ama daha çıkmadı bak.
Ne zaman çıktı?
Var daha süre.
Aa, en uygun tatlı hangisi peki?
Ben o gün bir tane şundan vereyim de bak. Bundan iyi bence. Bundan sabah erken çıkar. Bir şey olmaz ne olacak?
Ver abi. <laughs> En uygun hangisiyse onu ver. Bir video çekiyorum. 30 günlük serisi YouTube videosu. Onun için en uygun hangisiyse onu alacağım.
En uygun bu işte.
Tamamdır.
Sağ ol.
Evet, tatlımızı da aldık. Şimdi bir yere, münasip bir yere oturacağız ve yine neresi? Cami tabii ki de. Şurada caminin kıyı köşe bir yerine oturacağım. Yiyeceğim. Ve ayaktayım, yiyelim, günah. Bu arada sizin de canınızın çektiğini biliyorum. Videomuzda bir sponsor var. O sponsoru da şimdi koyacağım, görürsünüz. Evet, şu an arkamda gördüğünüz tabelada bir şey var. Yeşil Vadi 3 katlı köprü. Şu anda Yeşil Vadi'ye gideceğim. Yeşil Vadi çekimim var. Oraya gideceğim. Ve orada da o 3 katlı köprüyü çekip story'imde paylaşacağım. Instagram ökkeş çöl 0. Bakmayı unutmayın. Şimdi tatlımızı yiyelim. Bir resim çekelim ama önce.
Ha, tatlısı soğuk. Çünkü sabah erken çıkanmış. Keşke biraz ısıtıp verseymiş. Yani hiç yoktan iyidir. Bu arada kameramanın işi çıktı. Kameraman olmadığı için ben kendim çekiyorum. Kameraman çünkü öbür çekimin yapılacağı yerde kameralar hazırlıyor. Kameralar dediğimde yani telefon. O şekilde yüksek şeyler beklemeyin. Telefonlarının objektifini siliyor. Zoomlarını ayarlıyor. Ve bir iki tane telefona çerçeve takıyoruz. Zoomlayıcı takıyoruz. Onu ayarlıyor. Onun için kameramanın işi var.
Vardım orada da var ya sınavlara, sınav zamanı gitmezdim okula.
Bu da bitti.
Sınav haftasına bir hafta
Şimdi size pek fazla bakamıyorum. Çünkü dışarıda çekim yapıyorum. Ve yakın koruma hissiyatıyla çevreye bakmak zorunda kalıyorum. Çünkü elimde milyarlık telefon var. Kolumda milyarlık saat var. Yani canım var. En önemlisi canım var. Bunu engelleme amacıyla etrafa mecburen bakmak zorunda kalıyorum. Size de pek fazla bakamıyorum. Bu arada da yine kameraya bakmıyorum. Kendime bakmak için ön kameradan çektiğim için kendime bakıyorum nasıl çıkıyorum diye. Gözüm şaşmış gibi görünebilir ama gözüm şaş değil. Sapasağlam gözüm var maşallah. Çünkü biz bu gözlerle silah tutup nişan alıyoruz. Yani gözden silah tutmuyoruz, elle tutuyoruz. Çöpümüzü attık. Şimdi elim zaten pis değil. Size şu gölgeye de geçeyim, sponsoru vereyim. Evet arkadaşlar. Bu videonun sponsoru vereceğim. Şu anda video durdu. Evet, videoyu yeniden başlattık. Kanala abone olduysanız videoyu başlattım.
Diyeceğim, görmüyor musun sen?
Videonun sponsorunu da en başa veriyorum. En baş kısımda göreceksiniz. Sponsoru orada kendimi çıkartacağım ve en başta sponsoru vereceğim. Orada sponsora gidip yemek siparişi verebilirsiniz. Çünkü biliyorum benim bu yediklerimle sizin de canınız çekti. O zaman kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten yani uzun aradan sonra ilk defa video çektim. 4 ay mı ne oldu hemen hemen. Çünkü kolum kırılmıştı. Onun için video gelmedi. Şimdi kolum sapasağlam. Bakın. Sapasağlam. Hiçbir şeyim yok.
O zaman ben bir sonraki videoya kaçayım. Siz de yanına çıkan iki tane videomdan ve şurada çıkan butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda zaten Ökkeş Çöl yazıyor. Onun yanında da kırmızı bir şey var. Abone ol yaz. O abone ol tıklayıp abone olup onun yanında da zil var. Oradan bildirimleri açarsanız video attığımda saniyesinde size düşecektir. Bildirimleri açmasanız da olur ama abone olun. Yeter ki abone olun. Eğer aboneyseniz o kırmızı değil grimsi bir şey olacak. Abone değilseniz de kırmızı olacak ve ben bakıyorum zaten videolarımı izleyenlerin %90'ı ya da %80'i olması lazım da abone değil. %20'si ya da %10'u da abone. Bu arada bunu da söyleyeyim size, belirteyim bunu. Neyse ben kaçar. Kanalıma abone ol. Yanındaki videoları izle. Şuradan tıkla abone ol. Kafana göre takıl ya. Sen bilirsin. Bye.